Arkadaşlar, bu videoda TikTok'ta düet yapmayı göstereceğim. TikTok'a giriyoruz. İşte açışta diyelim bir video çok hoşumuza gitti. Örneğin bu olsun. Şurada sağ tarafta sağa doğru bakan bir ok var. Alt kısımda ona basıyoruz. Ve aşağıda düet diye bir yer var. Oraya basıyoruz. İşleniyor. Birçok kişi sadece düet yaparak TikTok'ta milyonlarca izlenme alabiliyor ve bir sürü para da kazanıyor. Eğer bu işi siz de iyi yaparsanız sadece düet yaparak para kazanabilirsiniz. Video işleniyor. Evet. İşte eğer ki şu anda ben kameramı kapatmışım. İşte sizin kameranız açık olursa siz şu sol tarafta görüneceksiniz. Ben kapatmışım. İşte şu kırmızı alta kırmızı yere basılı tutuyoruz. Diyelim ki siz de hareketler yaparak ya da bir şeyler yaparak ya da bir manzarayı çekerek bu müzik eşliğinde şey çekebilirsiniz. Video çekebilirsiniz. İşte diyelim ki şu kadar yeter. Yine sağ altta tik kısmına basıyoruz ve kaydedildi. Evet. İşte şurada orijinal sesini azaltıp yükseltebiliyoruz. Biz azaltalım. Ya da şuradan oluyor. Şu üç çizgiden. Ya da şu mikrofon kısmından seslendirmeye basıp ayrıca ses ekleyebiliyoruz. İşte şöyle diyelim basılı tutarak şöyle işte ayrıca bir ses ekleyebiliyoruz. İşte bunu geri alıyorum. Kaydet yerine basarsam bu ses kaydediliyor. Geri alıyorum. Göstermek amacıyla. Yukarıda filtreler kısmı var. İşte videoyu istediğiniz şekilde filtreleyebilirsiniz. Yine burada metin kısmı var aşağıda. İstediğiniz yazıyı istediğiniz renkte yazabilirsiniz. İşte burada yazının altını doldurabilirsiniz. Yazının şeklini. Şuralardan istediğinizi yapabilirsiniz. Şunu da siliyorum göstermek amacıyla. Çıkartma var. Burada emoji var. İşte şu emojileri ekleyebilirsiniz.
Daha eğlenceli hale gelir. Yine efektler kısmı var altta. Oraya basıyoruz. Videoyu hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz ya da burada binlerce efekt var. Bunları genelde çoğunu kullanmıyoruz. İşte en sağda zaman var. Videoyu ağır çekimle tekrarlatabiliyorsunuz, ters oynatabilirsiniz. Bunları da göstermiş olayım. Yine geri çıkıyorum. Ve sonraki kısmından paylaşıyorum. Evet, paylaştım şu anda düeti. Yani daha paylaşmamış. Şu etiketler kısmından üstte etiket ekleyebiliyorsunuz. Diyelim ki oradan Nusret var, Nusret yazabilirsiniz ya da bir müzik var, işte müzik diye etiket yapabilirsiniz. Örneğin Nusret yazalım. Ve 988 milyon şey var. Hani etiket var. Sonra işte yazabilirsin, yazı da ekleyebilirsin şurada video ile ilgili. İşte yazı da ekleyebiliyorsunuz. Ben yayınla kısmına basıp yayınlıyorum. İşte şu işlendikten sonra yayınlanıyor. Zamanınız gitmesin diye videoyu burada kapatacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. TikTok hakkında başka sorularınız olursa bana söyleyebilirsiniz altta yorumda.